Ne düşünüyorsun?
Bilmem, bir karar vermek için erken. Hem Baran denen adam geldi, pek bir şey anlayamadık biz Ozan'dan.
Ama yani görüşeceksiniz değil mi? En azından tanıyana, bir karar verene kadar.
Cansu hoşlanmamış.
Cansu daha çocuk. Hem şu ara zaten her şeye tepkili biliyorsun.
İyi canım, bir şans verdik işte. Yalnız Cansu'nun kötü etkilendiğini görürsem oyum Cansu'dan yana olur, baştan söyleyeyim. Şimdi dur da şu işimi bitireyim.
Of, şu ışığı ne zaman kapatacaksınız?
Çarşafını üstüne çekiver güzelim.
Hayrola, yatakhanemizden yeni bir Acıların Çocuğu romanı mı doğuyor yoksa? Ben cevapsız bırakılmayı sevmem.
Bu bana özel. Anladın mı? Bana.
Tamam artık geç oldu. Kapatın şu ışığı, uyuyacağız.
Geldik artık, sen gidebilirsin istiyorsan.
Bu kadar mı sevmedin yol arkadaşlığımı? Azıcık daha sık dişini. Yeliz ablam beni kesmesin sonra.
Ya abartıyorsunuz hepiniz. Gidiyorum işte artık.
Arkadaşlarınla aran düzeldi mi biraz?
Ne arkadaşı, bebek hepsi. Aldılar boylarının ölçüsünü, artık gık çıkaramıyorlar bana. Kafam rahat.
Sen de benden küçüksün. Ama bak biz ne güzel anlaşabiliyoruz. Onlara bir şans versen mutlaka aralarında kafana göre birkaç kişi bulursun. Hatta seni tanısalar bence sınıfın vazgeçilmezi olursun.
Kalsın, istemem. Benle dalga geçmesinler de ne halleri varsa görsünler.
Ama onları korkutarak onlarla arkadaş olamazsın.
Ya kim istiyor onların arkadaşlığını? İyiyim böyle diyorum.
Akşam seninle bir çalışma programı yapalım da kaybettiğin zamanı geri kazanmaya çalışalım. Belki iki sınıf birden atlarsın, ne dersin?
Okula geldik.
İyi dersler canım. Sen yine de dediklerimi bir düşün, olmaz mı? İnan bana yalnızlık çok can sıkıcı bir şey. Hoşça kal.
Kim bakar ardına, sen mi ben mi, adın ne senin?
Tamam.
Gül mü diken mi, yana yana ben yandım. Benim adım korken, senin adın buz mu? Söyle erimez mi? Kim bakar
Nasıl kaptırmışsın öyle kendini?
Yeliz. Dalmışım, korktum bir an.
Apo içeri gitti.
Ha, vay, ayakta uyumuşum ben ya. Gel otur şöyle.
Bak, fırından yeni çıktı, havuçlu.
Mis gibi koktu, ellerine sağlık. Çay da söyleyeyim ben.
Ceyhun, biraz kaçabilirsen çay bahçesinde içsek. Seninle konuşmak istediğim özel bir şey var.
Ne gibi? Yani ne hakkında?
Bir şey sormam lazım ama burada olmaz. Apo idare edemez mi seni biraz?
Dur bir Apo ile konuşayım, geliyorum.
Anne, akşama bir şey lazım olursa ararsın, gelirken alırım.
Aa, hiçbir şeycik alma. Erken gel yeter. Akşama hamsi kuşu edeceğim. Yanına kara lahana çorbası, acılı fındık ezme. Üstüne bir de sütlü yaparım, mısır ekmeği de karacağım. Fırın çalışıyor değil mi?
Vallahi pizza ısıtmıştım bir kere, çalışıyor.
Aa, pizza da neymiş? Uyduruk uyduruk şeylerle karnını doyurmuşsun. Kıyamam ben sana. Akşama bir ziyafet çekeceğim, parmaklarını yiyeceksin.
Anacığım çok yorma kendini, hadi hoşça kal.
Rast gelsin. Alo?
Alo Asiye.
Ha Bade, ne diyorsun? Ha Önder Ali'yi uğurladıydım.
Bu akşam bize yemeğe gelir misin?
Bu akşam? Ha yok gelmem.
Aa, niye öyle hemen kesip attın kız?
Akşam oğluma güzel bir sofra kuracağım.
Hı.
Kursağına adam gibi yemek girsin. Ha? Mutfakta dişe dokunur bir şey yoktu da.
Anladım. Sen Ali'leri ağırlayacaksın.
Aliler kim? Ali dedim ben.
E canım, <laughs> Eylül gelmeyecek mi?
Neye geleymiş o Ander?
Bak şimdi Asiye. Niye öyle diyorsun? Hem onlar sözlü artık.
Allah Allah. Göbeklerine mi bağladık biz bunların da? Ev ayrı, yol ayrı. Dur bakalım. Oğlumla ana oğul bir akşam geçireceğiz. Eksik kalıversin. Hadi lafa tutma beni hadi hadi. İşim çok.
Ah kızım ah. Senin işin zor bu kadınla.
Bunu sana senden korktuğum için değil, kendimden korktuğum için veriyorum. Bu paranın çok daha azına senin işini bitirecek bir sürü adam bulurum. Bunu sen de biliyorsun.
Ben tek değilim. Ardımda aşiret var. Kanım yerde kalmaz.
Sen bak, ben kan dökmeye karar vermeyeyim. O lanet işin parası bambaşka yere gitti. Allah biliyor, o işin olmasını hiç istemedim. Ama mecbur kaldım. Beni bir kez daha aynı pisliğe itme Baran. Zorlama. Al bu parayı şimdi, kaybol. Seni bir daha görmek istemiyorum.
Ayça Ozan Bey odasında mı?
Evet, odasında.
Affedersiniz Ozan Bey, ben misafiriniz. Ah, siz miydiniz? Merhaba.
Merhaba bacım. Vallahi sayende bir işim oldu. Ozan Bey sağ olsun beni işe aldı. Bundan sonra şoförlerinizden biri de benim.
Çok sevindim. Hayırlısı olsun.
Amin amin cümlemize. Allah ikinizden de razı olsun, ne diyeyim? Diyecek başka lafım yoktur.
Yok canım. Bana niye teşekkür ediyorsunuz?
Vallahi dün kar suyunu siz kaçırdınız Ozan Bey'in kulağına. Kısmete bak. Ben bir faydam dokunur mu diye çaldım kapınızı. Siz bana ne kapılar açtınız. Neyse bana müsaade bacım. Sigorta işi için evraklar filan hazırlamam lazım.
Güle güle. Hayırlı olsun tekrar.
İyi günler Ozan Bey.
Ben sana ne diyeyim? Kalbi güzel sevgilim benim. Çok teşekkür ederim.
Telefon falan da eden olmadı değil mi?
Aynı yeri üçtür okuyorum Ali. Arayan soran yok, tehdit eden yok. Çekildim davadan işte, daha ne arasınlar beni? Hem bu kadar merak ediyorsan benim masamın tepesinde değil, geçer kendi masanın başında oturursun.
O konuyu kapatmıştık ama biz.
Ben kapatmadım vallahi, sen kapattın.
Aman tamam. Bir şey demedim. O gıcık Süreyya ile boğuş dur sen. Gece sesin çıkmadı. Annenle muhabbet koydu galiba.
Ceyhun'la karşılaştık, takıldık biraz. Spontane oldu biraz, haber veremedim. Muhabbet de koyuydu harbiden. Galiba bizim oğlanın evlenmeye niyeti var ama açılmaya korkuyor. Çok dertliydi.
Aa sahi mi? E niye korkuyor şaşkın? Yeliz dünden razı.
Vallahi ben şimdi emin olmadan birden gaz vermeyeyim dedim.
Meslek hastalığı tabii.
Sen bir ağzını arasana Yeliz'in.
Tamam ararım.
Akşam yemeği için seni evden alayım değil mi?
Ben ne alayım gelirken? Tatlı mı dondurma mı ne sever annen?
Sakın ha, alma bir şey. Annem tonlarca yemek yapmıştır şimdi. Zaten sabah bir liste saydı, oho. Yiyecek götürürsen kızar sonra bir de sana. Hem sen geliyorsun ya, yeter.
Sen karşı tarafa çalışıyorsun anlaşıldı. Kafamı daha fazla karıştırmadan kaybol. Hadi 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 hadi. Hadi.
Tamam peki. Görüşürüz.
Görüşürüz. İnat işte inat. Gelse halbuki şuraya.
Bir kek bu kadar mı güzel olur? Böyle pamuk gibiydi. Ben önü sert oldu mu sevmiyorum zaten.
Ceyhun, bırak şimdi keki. Bir türlü asıl konuya giremedim ya. Bir çenen düştü senin. Apo falan çağırmadan anlatayım şunu. Bak şimdi, gerçi sen biliyorsundur bunu ama biz daha yeni öğrendik.
Neyi?
Armen'in sevgilisini.
Nasıl yani? Yok, haberim yok. Ne sevgilisi, kimmiş?
Ozan, Armen'in patronu.
Allah Allah. Ben arada görürdüm onu ama... Ne zamandır varmış bu mevzu?
6 aydır.
Emin misin?
Dün yemekte bizdeydi. Onu anlatacağım müsaade edersen. Neyse. Dün tam biz yemeğe oturacağız, adamın kapıyı çaldı.
Beklerim yolunu aylar boyunca. Yeter ki gel bana, senede bir gün, senede bir gün. Ağrısın saçların, solsun yanağın, adını anmaktan.
Sence tuhaf değil mi? Yani birbirlerini tanımasalar niye bu Baran Ozan'ın çıkmasını bekledi? Ozan niye bir sinirle gitti? Yok yok. Benim ne yapıp edip bu Baran'ı bulup konuşmam lazım. Yani şimdi ben Armi'ye söylesem 1000 tane neden bulur Ozan'ı aklayacak. O yüzden önce ben araştırayım değil mi? Önce babamın şirkete gitsem. Baran'ın da orada bir kaydı vardır herhalde. Sonuçta orada çalışmış. Ya ne diyorsun? De benim oraya yalnız gidecek gücüm yok. Birlikte gitsek olur mu?
Olur. Olur tabii.
Gel.
Beni çağırmışsınız hocam.
Gel bakalım Gözde. Okul birincimize hiç yakışmayacak bir şey öğrendim az önce. Çok şaşırdım, çok üzüldüm. Bu senden hiç beklemediğim bir şey.
Neymiş hocam?
Hap kullanıyormuşsun.
O nereden çıkmış hocam? Kim söyledi? Kim söylediyse lütfen gelsin yüzleşelim.
Biri bu konuda bir ihbar mektubu yazmış. Ama kim bilmiyorum. Önemli olan bu değil şimdi. Doğru mu değil mi sen onu söyle.
Neden içiyorsun onları?
Sana ne?
Bu bana özel. Anladın mı? Bana.
Hocam beni çekemeyenlerin komplosu kesin. Ya da kötü niyetli bir şaka. Bilemiyorum yani. İsterseniz buyurun gidelim dolabımı yatağımı arayalım. Ya da teste tabi tutun beni. Benim korkacak bir şeyim yok. Sadece babam duymasın lütfen. Çünkü duyarsa sonuna kadar gider. O mektubu yazanı, hatta okulu bile dava edebilir.
Aba altından sopa mı gösteriyorsun sen bana?
Estağfurullah hocam. Ben sadece ne sizin ne benim başım ağrısın istemiyorum. Bu sene dersler ağır. Bütün konsantrasyonumu derslerime vermem lazım. Dediğim gibi ben her türlü ispata da hazırım.
Şimdilik bu konuda işlem yapmayacağım. Ama gözüm üzerinde Gözde. Gerçekten böyle bir hataya da düşme kızım. Hadi şimdi git dersine.